Tozlarken önemli olan tam bu içeriye tohumları bırakmak arkadaşlar. Bunlar erkek organ, burası dişi organ. Bunları alacağız, buraya koyacağız. İki farklı aynı tür kaktüsten olursa daha sağlıklı olur. Tutma ihtimali %80, %85 olur. Neyin tutma ihtimali? Tohumun tutma ihtimali. Böyle ben kendi kendine tozlayamadım. Sadece size mantığını anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Farklı tür olursa muhtemelen tohumu tutacaktır. Ama kendi kendine verimli olan türler de var. Yani buradan aldığınız poleni buraya böyle sürdüğünüz zaman da tohumun oluştuğu oluyor arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.